Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler.
Abi biraz da geri alabilir miyim seni?
HYZ İnşaat. Evet, ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hendek ilçemiz hızlı bir şekilde gelişmekte. İnşallah bu gelişmeyi hep beraber, sizlerle beraber daha da ileriye taşımak istiyoruz. Sadece biz değil, belediye tarafından değil, böyle iştirakler de Hendek ilçemizin gelişmesine katkı sağlayacak. İhtiyaçlar değişiyor. Özellikle Hendek ilçemiz ciddi anlamda göç alıyor. Göç almanın yanında inşaat sektörü de en hızlı büyüyen sektörlerden bir tanesi Hendek ilçemiz açısından ve inşaat sektöründe faaliyet gösterecek olan bu HYZ İnşaat'ın ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Rabbim kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Allah kendilerine helalından bol kazançlar nasip etsin diyoruz. Helalından kazansın, helalından harcasın ama helalından kazandığında da tasaddukunu yapsın, zekatını versin ve Hendek halkımıza güzel hizmetler nasip etsin kendisine. Vermekle azalmaz, çoğalır. Kendilerini biliyoruz. Bu konuda elleri açık. Kapısına kim gelirse boş dönmeyeceğine inanıyoruz. Biz Hüseyin kardeşimizi tebrik ediyoruz. Bu ekonomik darlıkta, bu ekonominin işte tasarruf tedbirlerinin olduğu bir ortamda böyle bir inşaat firması kurarak yoluna çıktı. Allah yolunu bahtını açık etsin. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ailesine hayırlı olsun. Hatice ablamıza hayırlı olsun diyoruz. Dayılarına hayırlı olsun diyoruz. Çünkü benim de böyle arkamda dağ gibi dayılarım olsa ben de inşaat firması açmaktan korkmazdım, açardım ve güzel de ticaret yapardım diyorum. Vekilimiz, evet Ali İnci vekilimiz aslında aramızda olacaktı. Kendisinin programından dolayı katılamadı. Kendisi canlı yayınla katılmak istediğini belirtti.
Çok değerli Hendekli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Günümüz hayırlı olsun. Bu işletme Hendek'imize hayırlar getirsin inşallah. Bu işletmeyi açan oğluma da, Hüseyin'e de, ailesine de, çocuklarına da bereketli getirsin. Kazandığı paradan da hayırlı işlerde kullanmayı Allah nasip eylesin. Mağazalarla, fabrikalarla açılmaya devam ediyor. Ülkemiz bir adım daha ileriye doğru gidiyor inşallah. Ben bugün sizleri Beykoz'da olmam nedeniyle bu telefonla arıyorum ve sizinle konuşuyorum. Hepinizi tekrar selamlıyorum. Bu açılış hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin.
Senin rızana uygun olarak işler yapmayı, senin rızana uygun şekilde yaşamayı, razı olacağın bir hayatı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlçemiz için, sahibi için, kardeşlerimiz için hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi helalinden kazanıp helal yere harcamayı nasip eyle ya Rabbi.
Yok yok bakalım ne var burada. Oğlum hırdavat da var burada ya.